Emoji diyarına hoş geldiniz. Bugünkü videoda Türkçe şarkılarını puanlayacağız. Lütfen Emoji diyarına abone olmayı unutmayın. Hazırsan başlayalım. İlk soruyla başlayalım. Şarkıyı oyla.
Her şey bitermiş zamanla, içinde kalmaz.
Şimdi güzelden kötüye oyla. Melek Mosso, Kirpiklerin.
Biliyorum daha 2 saat olmadı.
Sezen Aksu, Tükeneceğiz.
İşte biz o gün tükeneceğiz.
Tarkan, Kuzu Kuzu. Müslüm Gürses, Nilüfer.
Emanet et sen de benden.
Teoman, Renkli Rüyalar Oteli.
Yıllar önceydi, çok da güzel.
Duman, Senden Daha Güzel.
Kimseyi görmedim ben. Sen
Sefo, Bilmem Mi.
Bilmem mi? Zor günlerimde.
Farklı emojiyi bul. İrem Derici, Kalbimin Tek Sahibine.
Bu şarkı kalbimin tek sahibine.
Emircan İğrek, Nalan.
Bak ben yara gibiyim gönlümde.
Zeynep Bastık, Uslanmıyor Bu.
Ama sen onu gel anlat kalbe. Yürüyor önümde.
Edis, Martılar.
Dinlettim boynu bükük şarkılar, ses etme.
Hadise, Feryat.
Çok mu zor, çok mu?
Mabel Matiz, Fırtınadayım.
Fırtınadayım.
Derya Uluğ, Okyanus.
Saatin mi bozuldu, niye kaldın geç mi?
Reynmen, Ela.
Yalan söyleme, gözlerime bak bu kez yalan.
Tuğçe Kandemir, Gülü Soldurma.
Mevsimler sana hep bahar.
Aleyna Tilki, Yalnız Çiçek.
Bırak artık benim cennetime.
Buray, Seni Sevmiyorum Artık.
Zaten hiç gözüme bak.
Kenan Doğulu, Tutamıyorum Zamanı.
Ya da gel kalbimde taht.
Ajda Pekkan, Yakar Geçerim.
Ben senin yerinde olsam ufak ufak uzarım. Dur.
Hande Yener, Beni Sev. Benfero Bitmiyor.
Açıp dinliyor, volüm inmiyor, sesim inliyor.
Norm Ender, Mekanın Sahibi.
Dışarı açtım trap, kafam şimdi fişek fişek oh.
Hangisini tercih edersin? Benfero mu, Duman mı? Cevabı yorumlara yaz. Ceza, Plaka Yerli Bak.
Plaka yerli bak, sırtı terli çok ve başı dertli var.
Sagopa, 366. Gün.
İnkarı bırak, kabullen kabul.
Ezhel, Felaket.
Dedi felaket felaket.
Tuğçe Kandemir, Aradan Çok Yıllar Geçti.
Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı.
Ahmet Kaya, Kum Gibi.
Bombalar yağardı her gece.
Barış Manço, Gül Pembe.
Sen gülünce güller aç.
Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.